Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün açıkçası biraz mutluyum. Şimdi neden diye sorarsam mutluluğum yarım kaldı. Bir dakika güzelim, sen yumuşadım demiştin ama ne oldu şimdi? Sen bana yumuşadım demiştin. Şaka mı yaptın? Sen sinirli misin şu an? Sıçtık. Arkadaşlar hiç mutlu değilim. Üzgün edin. Hiç mutlu değilim. Mutluluğum yarım kaldı. Hevesim kursağımda kaldı. Şu an boğulma tehlikesi geçiriyorum. Bir sürü şey oldu. Götümden artık ter akmaya başladı bile artık. Kusura bakmayın bu sözleri kullandığım için ama gerçekten geliyor. Yani bak, video amaçlı demiyorum güzelim. Cidden götümden ter geliyor şu an. Yeminim geliyor. Sen niye seviniyorsun ya? Neye seviniyorsun? <laughs> Allah'ım. Her neyse, bugün yine Ceren benim sandalyeye bağlı. Evet, korkuyorum aşkım. Zaten korkuyorum. Normalde de korkuyordum. Şu anda daha çok korkuyorum. <laughs> Neyse, ben ilk görevini arkadaşlar, siz de like atıyor musunuz atmıyor musunuz artık onu size bırakıyorum. <laughs> Allah'ım. Ama abone değilseniz abone olun. Sadece abone isteyeyim. Like atıyor musunuz atmıyorsunuz o size kalmış. <laughs> Lulu. <laughs> Ceren'in bana... Aa, bana bakıyor. Lulu. Ya Ceren'i çok seviyorum ben. Evet aşkım, ne oldu? Tavşan dişi. Neden? <laughs> Sebebi var mı? Alırım almasına da çok pahalı değildi. Dur bakayım. Tavşan dişi. Büyük ihtimalle Facı Hüseyin. 20.500. Oğlum çok kötü gibi bir giriş yaptım ya. Ben o odayı alacaktım ya. Bu ne lan böyle? Lan bu ne? Şuna baksana ben. Şuna dur, dik dur. Bu ne bu? Ha öyle. Tamam o zaman. <laughs> Sevdim. Evet, sıradakini alalım. Neyse, tatlı oldu dedin yani. Sıkıntı yok. <laughs> Bunu kullanacağım artık. Tüm lootlarını aç. Sebebi ne? Ya Allah'ım, neden? Kaç tane lootum var? 14 tane var. Şimdi 14 tanesini nasıl açayım? Belli bir sayı söyle lütfen. Aa! <laughs> Bağırma. Tamam. <laughs> Allah'ım. Ah! Onluk mu açayım yoksa tek tek mi?
Aa, bu daha kötü ama. <laughs> Neden bana bunu yaptırıyor bilmiyorum. Beni seviyor mudur acaba? Kesin seviyor. Oo, epic, güzel. Modern korna şapka. Teşekkür ederim aşkım. <clears throat> Daha sezon bitmeden bunu aldığım için. 0. Bakayım nasıl bir şeymiş bu. Buna lan saçma sapan bir şey, neyse. Bir şey çıktı, sinirlendim. 10 tane 1 yıldızlı, 5 tane 2 yıldızlı, 2 tane de 3 yıldızlı. Ben... Aşkım beni de sat. Lütfen beni de sat, ben de gideyim artık. <laughs> Bu ne ya? Bir şey çıktı sinirlendim diyor. 10 tane 1 yıldızlı, 5 tane 2 yıldızlı, 2 tane de 3 yıldızlı. La oğlum benim beynim yandı. <laughs> 10 tane 1 yıldızlı, 5 tane 2 yıldızlı, 3 tane de amına koyayım. Neyse. Lan. Geç şuraya. 10 tane 1 yıldızlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, 10. Buradan da 5 tane satıyormuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 tane tamam. 2 tane de 3 yıldızlı. Allah'ım bana matematik öğretiyor bu kız. 1, 2. Okey. Bitti. Tamam mı? Bitti işte. Oldu mu? Mutlu musun? Mutlu musun? Tamam. Ver bir öpücük. Bebeğim benim. Bir tanem. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Yani neyse, bari mutlu oldum dedin o, yani şimdi mutlu oldum, bütün sinirim geçti. Yani en azından bir sıkıntı yok. Mutlu oluyorsan bu videoyu çekerken benim açımdan bir sıkıntı yok. Neyse, devam edelim. Yerim seni. Evet, sıradaki görev alalım.
Nasıl mümkün oldu lan? <laughs> Mağazada yürüdü. <laughs> Neyse. Kedi al. 600. Teşekkür ederim. Son bir görev daha ver. Ne alayım? <laughs> Ah, 900 altın. <laughs> Yırttık galiba bundan. Ama yine de mission failed. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Moralim ciddi derecede düştü. Yani bir kediye 600 vermek cidden çok kötüydü. O yandan biraz moralim bozuldu. Yani çok pahalıydı cidden. Neyse, bu üzgün kedi tavşana bir like atmayı <laughs> çok görmezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.